Esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bugünkü yayınımızda ay kültüyle alakalı bazı bilgiler vereceğiz. Allah'ın ay tanrısıyla bir ilgisi var mı? Bu konuya değineceğiz, temas edeceğiz. Bildiğiniz gibi daha önce bir yayında güneş kültüyle alakalı da bilgiler vermiştik. Allah'ın güneş tanrısı olup olamayacağıyla alakalı da kaynaklar vermiştik. Yayınımıza başlayalım. Kutsal olduğuna inanılan kitapların ve bu kitapları gönderdiğine inanılan tanrıların kaynaklarını yalnızca güneş kültünde değil, aynı zamanda ay kültünde de aramak gerekir. Kimi araştırmacılar, bunların arasında Profesör Doktor Philip Hitti de var, Ay'a tapmanın çobanlıkla geçinen bir toplumu, güneşe tapmanın ise daha sonraki dönemi, tarımsal aşamayı düşündürdüğünü yazar. Ay kültü daha çok ve en başta Keldanilerde görülür. Kaldeliler diye de anılır bunlar. Eski yıldız bilimin ve göksel varlıklara olan dinsel nitelikteki inancın da ilkin onlarda olduğu ve onlar yoluyla başka toplumlara yayıldığı genellikle kabul edilir. Yıldızlara, gezegenlere, en başta da güneşe, aya tapınma ilk çağ toplumlarında çok yaygındı. Ünlü İslam tarihçilerinden Mesudi ilginç bir aktarımda bulunuyor. Buna göre çok büyük diye nitelenen 7 tapınak var ki 7'si de güneş, ay ve bunlarla beraber 5 gezegen adına kurulmuştur. Bakın değerli arkadaşlar, bu bilgiler çok önemli. Mesudi bir İslam alimi ve yazmış olduğu Murücüz Zeheb isimli eserinde içinde Kabe'nin de olduğu birçok tapınağın gezegenler için, yıldızlar için yapıldığını açık şekilde belirtiyor. 7'si de güneş, ay ile 5 gezegen adına kurulmuştur dedik ve bu tapınaklarda onlar için ibadet edilirdi. Bunlardan birisi Mekke'deki Kabe'ydi. Üçü İran'da İsfahan'la Horasan'da, birisi Yemen'de Sana kentinde, birisi Hindistan'da, birisi de Çin dolaylarındaydı. Horasan'da iki tane, birisi Fergana kentindeydi. Bu güneş tapınağıdır. Öbürü ise Belh kentindeydi. Bu da ay tapınağıdır. Kimi araştırmacı yazarlara göre ilk çağdan başlayarak ay kültüne merkez olan bir yer vardı. Harran. Burada Asurların Sin dedikleri ve inanırlarınca büyük diye nitelenen ay tanrısı bulunurdu. En başta bu tanrıya tapılırdı. Tevrat'a göre Harran, Peygamber İbrahim'in ailesiyle birlikte gelip bir süre yerleştiği bir kenttir. İbrahim ve ailesi Keldani kentlerinden ünlü Ur kentinden gelmiştirler buraya. Bu konuyu da biliyorsunuz. Hani İbrahim için sürekli şey denir, Mekke'ye gitti, orada Kabe'yi inşa etti vesaire. Bunların hepsi uydurma bilgiler değerli arkadaşlar. İbrahim hayatı boyunca hiçbir zaman Mekke'ye gitmemiştir. Ömrü Urfa, Ur kenti ve Filistin arasında geçmiştir. Bu coğrafyada geçmiştir. Buradan aşağıya inmemiştir. Hele ki Mekke tarafına hiç inmemiştir. Alakası yok. Böyle bir kaynak yok. Devam edelim. Harran şimdi Türkiye sınırları içindedir bildiğiniz gibi. Yıkıntı yığını durumunda bir köy. İlkellere özgü mağaramsı evler bulunuyor bu köyde. Ve çok yakın dönemlere kadar yüz binlerce dönüm toprağı olan ağaların bir çeşit köleleri olarak güya ilkel olmayan insanlar burada sömürülmeye devam etmiştir. Günümüzde biraz daha durum tabii ki iyileştirilmiştir. İbrahim ve ailesinin geldikleri Ur kenti için Tevrat'ta Kildanilerin kenti denmesi konumuz yönünden önemlidir. Bu İbrahim'in kimliğini de açıklar niteliktedir. Çünkü yukarıda da belirtildiği gibi en başta ay kültü olmak üzere yıldızlara, gezegenlere tapınma Keldaniler denen toplumda geçerli ve egemendi. Keldanilerin kapsamı içinde Doğu Aramileri de var. Aramilerde ise yine en başta ay kültü olmak üzere yıldızlara, gezegenlere tapınmayı da içine alan Sabilik dini vardır. Sabilik konusuna geldik değerli arkadaşlar. Sabilik neden önemli? Çünkü Kur'an'da geçiyor bildiğiniz gibi ve Allah onları övüyor. Onların Hristiyanlar ve Yahudilerle birlikte hak topluluk, hak dine sahip topluluk olduklarına yönelik bilgiler var biliyorsunuz. Oysa Sabilik dinini araştırdığımızda adamların çok tanrılı bir yapıya sahip olduklarını görüyoruz. Tamam, yine baş bir tanrı var ama onun altında da farklı tanrılar var. Mesela gezegenlerin hepsi tanrı. 5 gezegen, güneş ve ay. Sabilikte her biri ayrı birer tanrıdır. Bunların dışında farklı tanrılar da var. Bu bilgiler Kur'an'ın bize yansıttığı bilgiyle çelişiyor. Belki de çelişmiyor. Bildiğiniz gibi o dönemler İslam Hristiyan bir mezhep olarak ortaya çıkmıştı. İlk dönemlerinde belki de bu tarz bilgiler çelişmiyordu. Fakat daha sonraki süreçlerde bildiğiniz gibi İslam inancı pek çok evrimden, değişimden geçmiştir. Dolayısıyla bugün biz bunları okuduğumuzda, baktığımızda oldukça absürt geliyor. Özellikle Müslümanlar bunları duyduklarında nasıl olur ya diyebilirler. Tabii ki biraz sorguluyorlarsa. Böyle olunca da söz konusu tapınmanın Sabiliğin Harran'a İbrahim ve ailesi aracılığıyla sokulmuş olduğu düşünülebilir. Ya da İbrahim ve ailesinden önce aynı yörelerden ve aynı inançları taşıyan başkaları gelip Harran'a yerleşmişlerdir. İbrahim ve ailesi de dindaşları bulunduğunu bildikleri için gelmişlerdir buraya denilebilir. Ve çok rahat düşünülebilir ki İbrahim'in kendisi de aynı dinsel inançtaydı. Yani yıldızlara tapıyordu. Kur'an'da onun Hanif diye nitelenmesi de bunu anlatır. Çünkü Hanif sözcüğü, daha önce ben bu konuyla alakalı bir yayın yapmıştım. Maalesef o yayın erişime engellenmişti.
Hanif sözcüğü Arami Süryani dilindeki Hanefo ya da Hanifu biçimindeki sözcüğün Arapçalaşmışıdır ve puta tapar veyahut yıldızlara tapar Sabilikte karşılığı anlamlarına gelir. İleride de yer yer bunun üzerinde durabiliriz. Demek ki Yahudiliğin de İslam'ın da sahip çıktığı İbrahim bir Sabi peygamberiydi. Sabilik olmasaydı ne Yahudilik, ne Hristiyanlık, ne de Müslümanlık böyle olacaktı. Belki de bunlar hiç olmayacaktı. Tabi değerli arkadaşlar, Sabilerin bünyesinde Süryaniler de var. Aslında Süryaniler Hristiyanlar biliyorsunuz. Ama Sabilikle iç içe olanları var. Ve bildiğiniz gibi İslam dini Süryanilikten de çok ciddi şekilde etkilenmiştir. Bu konuyla alakalı sayısız yayın yaptık ve yapmaya devam ediyoruz biliyorsunuz. Bu da önemli bir detay. Şimdi değerli arkadaşlar, ben sizlere bazı ay tanrılarıyla alakalı bilgiler vereceğim. Madem bu yayın ay kültüyle alakalı, o halde bazı ay tanrılarını belirtmek, hangi bölgeye ait olduklarını, hangi mitolojiye ait olduklarını ifade etmek faydalı olacaktır. Ha bu arada Allah ve ay arasında ilişki kuruluyor demiştik. Neden böyle bir ilişki kuruluyor? Bu konuyla ilgili ilk önce isterseniz ben ay tanrılarıyla alakalı bilgiyi sunayım. Ondan sonra bu konuyla alakalı kısaca bir açıklama yaparım. Zaten isimlerini verecek olduğum bazı ay tanrılarını gördüğünüzde isim benzerlikleri sizin aklınızda bazı şeyler uyandırabilir. Ama mesele aslında o kadar basit değil. Başlayalım. Şimdi değerli arkadaşlar, Tot isimli bir tanrı var. Bu tanrıya Mısır'da tapılıyor. Kendisi ay tanrısıdır. Aynı zamanda bilgeliğin, sanatın, bilimin ve yargının tanrısı olarak da bilinir. Bir diğer tanrı yine Mısır'da tapılan ve ismi çok enteresan olan bir tanrıdır. Lah. Size oldukça tanıdık geldi bu isim değil mi? Allah, Lah. Çok benzer. Mısır dininde tapılan bir ay tanrısıdır. Mısır diliyle Jah şeklinde yazılan bu kelime ay manasına gelir. Aynı zamanda Yah, Yah parantez içinde W, Jah ve Ah olarak da yazılır. Şimdi Allah'ın ay tanrısı olduğunu iddia edenlerin dayanak noktası zannediyorum burası. Çünkü ben bu bilginin dışında bir dayanak noktası bulamadım. Allah el-İlah. Elden geliyor. Yani genel bilgi bu şekilde. Ele baktığımız zaman da Ugarit ve Kenan bölgesinde tapılan bir baş tanrı olduğunu görüyoruz. Ay tanrısı değil, ay tanrıların içerisinde yok. Muhtemelen güneş tanrısı.
Dolayısıyla Allah'ın ay tanrısı olduğuna yönelik bilgiyi nereden aldıklarını araştırdığımızda camilerin kubbelerinin üstündeki hilal ile bunun arasında bir bağlantı kurulduğunu görüyoruz. Oysa bu farklı bir detay değerli arkadaşlar. Şöyle bir bilgi var. Daha önceki yayınlarda ben bahsetmiştim. Mekke'nin ismi yani Makka bir ay tanrısından alınmıştır. Almagah'tan. Almagah Yemen'de bir ay tanrısıdır. Orada tapınılan bir tanrıydı bu. Daha sonra bu bölgede yaşayan Sabiler yukarıya çıkıyorlar. Mekke şehrini kuruyorlar ve bu şehre Makka ismini veriyorlar. Kendi ay tanrılarının ismini veriyorlar. Aynı isimde farklı şehirler farklı bölgelerde de var. Mesela Yemen'de de Makka isminde bir şehre var. Bu da Almagah tanrısı ile ilişkili. Şehrin ismi ay tanrısı ile ilişkili olduğu için Allah'la ay tanrısı arasında bağlantı kurulmuş olabilir ama bu da yanlış. Çünkü şehrin isminin ay tanrısına atfedilmiş olması Allah'ın da ay tanrısı olduğunu doğrulamıyor. Çünkü ikisi farklı şeyler. Hilallere gelirsek yani bu hilallerin de boğa boynuzuyla daha çok alakalı olduğunu düşünebiliriz. Yani bunun da ben Allah'la doğrudan ilişkili olduğunu düşünmüyorum. Bazı yerlerde tabii ki gerçekten ay çizimleri var, hilal çizimleri var. Bunlar ayla alakalı. Ama çoğunluk boğayla alakalı. Bu da boğa çağından kalma bir gelenektir değerli arkadaşlar. Boğa çağından çıkılalı çok oldu ama maalesef hala bunun izleri devam ediyor. Mesela Hindistan'da neden inekler kutsaldır? Çünkü Hindistan boğa çağından hala çıkamamış. Peki boğa çağı nedir? O çok uzun konu. Şimdi oraya girersek astroteolojik konu, burçlarla alakalı bir mesele. O yüzden oraya hiç girmiyorum. Ama bu Mısır'da tapınılan Lah tanrısının ismi gerçekten Allah'a çok benziyor. Şayet Allah ay tanrısı ise muhtemelen kökeni burası olacaktır. Benim düşünceme göre. Çünkü ben başka bir bağlantı kuramıyorum. Yani Mısır'dan bu Lah tanrısı inancı alınıp da başına Arapçadaki bir kaide üzerine el eklenmiş ise o farklı bir durum. Tabi burada ilginç bir detay daha var. Bu Lah tanrısına aynı zamanda Yahve, Yahve de deniliyormuş. Şimdi Yahve denilmesi, Yahve parantez içinde V konulmuş. Muhtemelen Yahve anlamına geliyor bu. Bu bilgi de şu açıdan enteresan. Yahudilerin bildiğiniz gibi tanrısının ismi Yahve'dir. Şimdi İslam'da inanılan tanrı da Yahudilikte inanılan tanrıyla aynıysa tabii ki öyle değil ama Müslümanlar öyle olduğuna inanıyorlar. Yahudiliğin tanrısı da, Hristiyanlığın tanrısı da, İslam'ın tanrısı da birdir, Allah'tır diyorlar. Şimdi Yahve şayet bu ay tanrısından alınmaysa Yahudilerin tanrısı ay tanrısı olmuş oluyor. Bu bilgiye ben katılmıyorum. Yani evet isim çok benziyor. Allah, Allah çok benziyor. Ama ben biraz önce söylediğim gibi Allah'ın ay tanrısı olmadığını, güneş tanrısı olduğunu düşünüyorum ve el tanrısından türediğini düşünüyorum.
Allah diye bir tanrı var. Bunun ismi de enteresan. Yakın yani Allah. Nijerya'nın güneydoğusunda yaşayan Igbo kabilelerinin inandığı ay tanrısıdır. Aynı zamanda doğal olarak doğurganlığın da tanrısıdır. Bunun yanında ahlak ve yaratıcılık tanrısı olarak da bilinir. Bir başka tanrı Elata'dır. Bunun ismi de Ellat'la çok benzer, öyle değil mi? İrlanda mitolojisinde Fomor halkının kralıymış bu. Babası Delbet'in yerini almış ve yerine Eru'nun annesi olan oğlu Bires geçmiş. Talip isminde bir tanrı var ki bu tanrı da çok ilginçtir. Çünkü Muhammed'in amcasının ismi ve dedesinin ismi ile bu tanrının arasında ilişki vardır. Hele ki dedesinin ismiyle çok yakından ilişkisi vardır. Abdülmuttalip, Talib'in mutlu kölesi gibi bir anlama geliyor değerli arkadaşlar. Bu tarz Araplarda bu tanrı ile ilgili çok fazla isim var. Evet değerli arkadaşlar, yayınımız burada sona erdi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.